Arkadaşlar sonunda Style şehrine geldim. Kaan'ı ve Efe'yi çok özledim ve İlayda diye kardeşim gelmiş. Onu da görmek için sabırsızlanıyorum. Siz nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Hadi Kaan ve Efe'nin yanına gidelim. Arkadaşlar beni özlediniz mi? Beni özlediyseniz like atmayı unutmayınız. Hadi gidelim, hadi hadi koşalım koşalım gidelim koşalım gidelim.
Aa.
Ne?
Ah.
Ne bağırıyorsun?
Arkana bak abiş.
Aa.
Aa.
Umut gelmiş.
Evet de sen niye hiç sevmedin abiş?
Nereye sevmedim? Böyle abi mi olur ya? Biz ne zamandır baksana şehir saldırıya uğradı falan, hiçbirinde yoktu, gelmedi.
Abiş.
Öyle şey mi olur yani?
Tamam da Umut abişim ben seni çok özledim.
Çok mu özledin?
Evet.
Çok mu özledin?
Çok özledim.
Diyorsun.
Dedim.
Ya ben hiç özlemem.
Tamam, kardeşim nerede? Diğer kardeşim İlayda?
İlayda şu an yok da bir dakika ben bir abişimle konuşayım yani sana herhalde küsmüş. Abiş. Allah yağmur yağıyor.
Efendim?
Abiş yağmuru kapat.